Peygamberlik çünkü özel bir koruma. Kişinin iradesi neredeyse tamamen Allah'a teslim olmuş. Ve doğrudan onun üzerinde işaretlemeler, kodlamalar yaparak o kişi üzerinde arştaki yüksek seviyeli varlıkların ve Allah'ın doğrudan konuşması. Yani Cebrail mekanizması olarak adlandırabileceğimiz şeye tamamen tabi olmak. Yani onun ağzından Hakk'ın emretmediği, Allah'ın emretmediği hiçbir şey çıkmaz halde olmak peygamberlik. Velayette biraz durum daha değişik. Velayet peygamberden aldıklarıyla bakın uygulama yapıp haktan tasdik etme makamı.
Hak'tan tasdik etme.
Tasdik etme. Yani velilerin eylem şeyi daha yüksek. Yani Hazreti Ali'ye yatağına yat diyorlar. Hazreti Peygamber'in yatağına yatması söyleniyor hicrete giderken. Hazreti Ali yatağa yatıyor. Bir de üstüne de şeyi çekiyor. Yorganı çekiyor.
Evet.
Yani yanlışlıkla beni öldürmesinler, peygamber sanmasınlar diye aslında biraz yüzünü açık tutabilir. Beni peygamber sansınlar. Ben bu yol içinde şehit olayım. Ben bu yol ve bu dava için tamamen teslim olayım diyerekten yüzünü kapatıyor.
Yani korku olsaydı yüzünü açardı.
Rivayet zerrece, zerrece korku olmaz onlarda. Şimdi bu şeyi gördüğü zaman, bu olayı gördüğü zaman derler ki Arş-ı Ala'da Allah Cebrail ile Mikail'i gösteriyor. Diyor ki ya Mikail, yaratılışta hatırlıyor musunuz? Size dedim ki canını ver Cebrail'e. Mikail dedi ki onlarda yalan da yok zaten. Ben veremem canımı, kusura bakma. Cebrail'e söyledim canını ver, ben veremem canımı dedi.
Evet.
İşte dedi gördünüz mü? Yaratmak istediğimin ne olduğunu fark ettiniz mi? Deyince diyorlar ki Cebrail, Mikail, bütün gök meleği ala titredi diyorlar bunu gördükten sonra.
Allah'ın yaratmak istediği murat kamil insan.
Evet işte bu. Bu olduğu da orada gözüktü.
Eyvallah.
Oradaki eylemde gözüktü. Ondan dolayı bu eylemi yapan veliler. Allah dostları zaten onlar. Adı da o. Allah dostları oluyorlar.